Evet, geçen hafta Selena'ya yenildik. Neyse, önümüzdeki haftalara bakacağız. Bu hafta çok çalışıp Selena'yı hezimete uğratacağım. <laughs> Aa, işte bir genç. Bu gençle haftanın ilk puanını alalım. <laughs> Hey genç! Park etmiş arabaları anahtarınla çiz. Çiz haydi.
Anacığım bu da ne? Şeytan gibi.
Ne diyorsun sen be?
Git git gelme peşimden. Melun şeytan.
Melun mu? Sensin Melun, dingil. Bu çok garip. Çok tuhaf. Sanki beni görmüş gibiydi. Ama bu imkansız. Hiçbir insan beni göremez. Neyse canım, umutsuzluğa kapılmayalım. <laughs> Bir deneme daha yapalım. Aa, senin çocuğun olmuyordu değil mi?
Ne? Efendim?
Bak, orada oynayan çocuğu görüyor musun? Kaçır onu. Senin çocuğun olsun.
Manyak mısın sen bey? Çekil başımdan.
Ne diyor bu be? Bu işte bir gariplik var ama ben anlamadım. Ne oluyor ya? <laughs> Bir iki talihsiz olay benim gibi bir kötülük profesörünü yıldırmamalı. Asla, asla. Evet, kötülüğe devam. <laughs> İşte gençler, hem de grup halindeler. Kötülük için en sevdiğim oluşum. Gençler, gençler. Şu arkadaki iki moruk var ya, onlar emekli maaşlarını daha yeni çektiler. Sıcak sıcak.
Ne olmuş yeni çekmişse?
Yahu sizin o paraya daha fazla ihtiyacınız var. Gidin alın. Hatta zorla alın be.
Hayda, manyak mısın sen ya?
He?
Hey arkadaşlar, şu tipe baksanıza.
Buna be kulağa bak.
Siz beni görüyor musunuz yani?
Kör mü zannettin sen bizi? Tipe bak ya, maskeli balodan çıkmış gibi.
Abi sen tam sıyırmışsın ya. Makyaj da süper olmuş ha, iyi mi?
Çek elini be. Ne bakıyorsun? Görünüyorum. Görünüyorum. O zaman bu halde dolaşmamam lazım. En iyisi alamet olayım. Alamet de olamıyorum. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Kahretsin. Görünür olmam insanlara kötülük yapmama hiç engel değil. Tabii ki bu durumda da gayet güzel kötülük yaptırabilirim. Ha, şu dükkanı yağmalamaya ne dersin dostum?
Ne yağmaması be? Benimle dalga mı geçiyorsun sen?
Yo, gayet ciddiyim.
Gayet ciddisin ha. Hiç de ciddi görünmüyorsun. Hatta soytarıya benziyorsun.
Soytarı mı? Sensin be soytarı, Denyo'ya bak. Püh!
Çok gururum kırıldı. Soytara.
Aa babacığım bu kim?
Palyaço oğlum, el salla hadi.
Paylanço, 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 paylanço.
Şu hale bak be. Çoluğun çocuğun soytarısı olduk. Maskarası olduk. Koskoca karanlıklar lordu, kötülükler prensi Hades bu durumlara mı düşecekti ya? Kader işte. Zalim kader. Artık kimseye kötülük yaptıramıyorum. Hatta adam yerine bile konmuyorum be.
Selam, tiyatrocu musunuz acaba?
Evet, evet.
Güzel, kostümünü beğendim. Çocuğumun beğendiği fantastik kahramanlara benziyorsun bu kostümle.
Ne güzel, ne güzel.
Bak sana ne diyeceğim. Yarın çocuğumun doğum günü. Animatör olarak gelir misin? Ortalığı şenlendirir, biraz eğlendirirsin insanları.
Ne, ben mi?
Evet, sana paran da neyse veririm.
Bilmem ki nasıl olur. <laughs>
Bak burada bir haftada aldığını sana bir günde veririm. Anlaştık mı?
Bir sürü çocuk olacak. Onlara bol bol kötülük yaptırabilirim. <laughs> Tamam, peki. <laughs> Kabul ediyorum teklifinizi, gelirim.
Peki, adresi vereyim ben sana.
Alayım ben, alayım.